Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size şu mikrofonu ayarlayayım bir dakika. Bugün size PayPal hesabı nasıl açılır, PayPal hesabı ne işe yarar onu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar paypal.com.tr adresine giriyoruz. Şimdi şunu aşağılayalım. Ücretsiz hesap açına tıklıyoruz. Eğer nasıl diyeyim, anlatamadım pardon. Mesela mağazanızdan hani online mağaza, internet üzerinden satış yapacaksanız nasıl diyeyim size? Mesela internet üzerinden hani millete bir şey yapması karşılığında para yatıracaksanız, ama ben öyle mesela nasıl diyeyim 20 yorum yap, yorum yaparsan 20 kuruş veririm gibi değil. Bu sürekli hani mesela nasıl diyeyim, bir dükkandan, hani bir dükkan diyemedim ya. Bir dakika videoyu durdurayım, aklıma gelsin ben size söyleyeceğim. Ha, bu işte ticari yani, zaten ticariyi araştıranlar bilir diyemiyorum ben, hani açıklayamadım. Hesap açmak için ikisini de ücret ödemeniz gerekmez. Yanlış satış yaptığınızda ücret ödersiniz. Yani bu para gönderiyor. Nasıl diyeyim? Ben size şeyi göstermiştim. Ya şöyle bir şey arkadaşlar, işte ben yani reklam yapmamak amacıyla dememiştim. Yoksa diyeyim hemen. Sosyal takipçi, şu videoyu izlerseniz arkadaşlar, bu videoda görürsünüz zaten. Onun gibi şeyli yapacak insanlar ticari açmasını tercih ediyorum. Şimdi bireysel para gönderip alabiliyoruz. Evet. Ticari hesap açmak için şirketinizin adını, adresini, türünü belirtmeniz gerekebilir. Neyse ben bireysel açacağım arkadaşlar. E-posta adresi, şifre, Allah Allah. Ben hemen sallıyorum. Dur bir dakika. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, Taha, yok Taha değil. Reis 1, 2, 4, 5, 6, yok 20 karakter mi lan? Yok. 5, 6, 7, 8 Taha Reis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Taha Reis.
Allah'ım ya Rabbim. Neyse şuraya bir şey sallayalım. Ne sallayalım? Zaten bir şu bilgisayar bir de kasmasa krize gireceğim ya. A nokta H. D, A. Lan güvenilir veya değil, delirtme beni ya. 02 12 1990 Yaşam posta kodu 34 985. Ben sallıyorum. Nerede oturuyorsunuz arkadaşlar? Salladım ben. Telefon numarasını girmenizi tavsiye ederim. Alışverişlerde sıkıntı çıktığı zaman telefonunuzdan ararlar sizi. Şimdi burasında diyeceksiniz ki PayPal'a kredi kartı bağlamadan üye olamam falan filan derler. Şunu kaldırın arkadaşlar. Ondan sonra kabul edip hesap oluşturun. Hesabımız oluştu. Şimdi hesabımıza nasıl giriyoruz? Şuradan giriş yapına tıklıyoruz. E-postamızı yazıyoruz, şifremizi yazıyoruz. Giriş yapına tıklıyoruz. Şimdi şeyimiz burada. PayPal hesabımız burada. Şimdi bu paraları banka hesabımıza falan nasıl çevirebiliriz? Para gönder. Yok, o değil ya. İşlem geçmişi de değil. Neredeydi o ya? Unuttum ya. Heh, burada. Şimdi buraya benim banka ve kredi kartı hesap kullanmadığım için eklemedim ben. Banka hesapları buraya tıklıyorsunuz. Banka adı, IBAN kullanmadığım için pek bilmiyorum. Kredi kartı. Şimdi diyeceksiniz bu site güvenilir mi, güvenilir değil midir? Bu sitede şimdi şöyle bir şey var, bakın. Bu site güvenilir, uluslararası. Yani zaten bakarsanız başına PayPal falan hiçbir sıkıntısı olan çıkmaz. Ama ve lakin bazı işlemlerde para kesintisine uğrayabiliyorsunuz.
Şimdi bu PayPal hesabıyla ne yapabilirim? Mesela bir blogunuz var. Mesela benim bu blogum var. Bir blogum var. Mesela buna yorum yapan falan yok. Yazarsınız abi bir forum sitesine. Dersiniz ki örneğin bir yorum yapana yorum yap, 0.5 kuruş kazan mesela. Buradan da tıklarsınız para gönderine, arkadaşınıza gönderin. PayPal hesabı olmasa bile gönderebiliyorsunuz. E-posta adresini yazıp tutarını yazıp sonrakiye tıkladığınızda gönderiyorsunuz. Deneyelim. ghostbilginamca@gmail.com. Kalsın altta da lazım olur. Tutar bakayım. Tireyi 0.01. Sonraki diyoruz. Astroloji 1 lira yolluyor. Vay utanmaz ahlaksız. Bu ne lan? Ne oluyor? Göndermediğim için bilmiyorum. Ben ilk defa şimdi göndereceğim. Bir dakika. Bir arada 99 yok. Allah Allah, benim numaram sonu 15'liydi. Aynen doğru. Bakayım. Beleşten telefonunuzu çaldırıyoruz. Telefon nerede ki? Çaldırma, vazgeçtim. Yapıyor böyle bir şeyler. Gmail'e girelim. Oturum açalım. Ghost. Hızlı yazıyorum da yanlış yazıyorum herhalde. Allah Allah. Ha, girdik. Neyse, arama kardeşim sen telefonumuzu. Telefonumu. İşte buraya geliyor. Oradan buraya geliyor. Böyle yollayabiliyorsunuz. Başka bunu nerede harcayabilirsiniz? Gitti gidiyor. Gitti gidiyor var. eBay var. Yani gitti gidiyor. Yor bakalım hemen. Bakıyoruz bir dakika.
Şimdi ben buraya 5 TL'lik ürün yazıyordum öyle. Neyle gireceğiz lan buraya? Facebook'tan gir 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 gir. Facebook'tan gir bari. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Benim videolar da 10 dakikadan az olmuyor. Facebook açık mı? Facebook ne oluyor lan? İnternet mi gitti benim? Heh, tam girdi girdi gir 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 gir. Heh. Şuraya hop gir bakayım. Ha tamam, dur bakayım. Gir bakayım. Heh, girdi. Tamam, şimdi girmesi yetti buradan. Hemen buradan bağlıyoruz. Zaten şimdi göstereceğim zaten sepetimde ne ya? Sepetimde ürün var zaten benim. Devam et diyoruz. Bakın. Bakın burada ne yazıyor? Kredi veya ATM kartı veya PayPal. Bakın PayPal yazıyor. Yani PayPal üzerinden de yapabilirsiniz. Veya PayPal ödeme alan siteler. PayPal kabul eden alışveriş sitelerine bakalım. Türkiye PayPal'da alışveriş. Kitapyurdu.com varmış arkadaşlar. Tekstil üzerine kitap alacaklar buradan. Tekstil alacaklar buradan. <coughs> Yani böyle araştırsanız her türlü alabilirsiniz. Zaten gitti gidiyor da her türlü ürün mevcut. Bunlara falan pek gerek yok gibimden geliyor. Aynen yok. Yani PayPal hesabımızı açtıktan sonra para çek diyoruz. Bakın para çek diyoruz. Ha, burayı gösteriyorum.
Banka hesabına para çekimi ücretsiz, karta, kredi kartına banka para çekimi 7,5 lira ücret kesiyor. Yani 3 dolar, 3 dolar değil ya. 3 dolar mı aynen, yok. 5 6 3,5 dolar falan sizden kesiyor yani dolar olarak. Bir hafta en geç bir hafta içinde size yatarken bu da bir hafta içinde yatıyormuş. Ama bu ücretsiz bu şey, yani kredi kartından para çekecekseniz şöyle yapın. Mesela PayPal'ınızda şöyle bir 1 milyar 2 milyar, yani 1 milyar 2 milyar dediğim biraz abarttım. Şöyle bir 300-400 lira olacak, zarara girmeyeceğiniz şekilde arkadaşlar bir para olacak. Mesela 300, yok 300 değil. Mesela 400 olacak. 68 kuruş. Ha. Hı. 400 lira 68 kuruş mesela. Buradan kesse size yine bir geliyor 392 lira falan para geliyor yani. Yani öyle 5, mesela 5 lirada gelip de buradan ödeme istemeyin. Yani 10 lira, 10 liranız var, kredi kartıma çekeyim demeyin. Zaten 2,5 lira size gelir, o da bir şey etmez. O bakımdan paranızı biriktirip de şey yapın. Veya hiç kredi kartına yatırmadan internet üzerinden yapacağınız işleri halledebilirsiniz. Zaten her şey internet üzerinden yapılıyor. O bakımdan yani PayPal daha güvenli, daha iyi. Zaten birçok site falan hepsi PayPal'a da ödeme yapıyor. Yani en güvenilir, en mantıklısı PayPal. Neyse arkadaşlar, benden bir günlük bu kadar. Yani PayPal'da hesap açmayı falan gösterdim. Herhangi bir takıldığınız soru olursa videonun altında vereceğim şeylerden, adreslerden bana ulaşabilirsiniz. Her türlü yardım ederim. Karşılık canınızın sağlığı iyi olsun yeter arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi günlerde kalın. Sağlıcakla kalın.